Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süredir çözüm aradığım, parçasının da bir hayli pahalı olduğu S R Suntour maşası kilitleme mekanizması hakkında bir çözüm videosu hazırlıyorum. Umarım sizlere bu konuda yardımcı olurum. Bu parçayı ben Akbelen gezisi sırasında yokuş aşağı giderken kilitleme kapağı açık kısımda fazla yaylanması sonucu aşağıdaki demire çarparak fırlamasıyla kayboldu. Şimdi sırasıyla çözüm aşamasına geçelim. Bu arada size yardımcı olabildiysem abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Öncelikle arkadaşlar, şurada kapak var. Bir bıçak yardımıyla bunu buradan söküyoruz. Zaten kolay bir şekilde çıkıyor. Şimdi bunun içinde bir tane siyah şu parça, bu kilitlemeye yarayan parça. Bunu da çıkartıyoruz. Bunu da çıkarttıktan sonra bu bildiğimiz alyan anahtarın ucuna benzeyen bir anahtar. Şöyle. Böyle bir alyan var. Bakın uçları aynı. Şu anda kilitleme açıldı bakın. Böyle de kilitlendi. Evde bulduğum şöyle bir kapak var. Bu kapakla da şurayı şöyle kapatıp buraya tekrardan montesini yapacağım. Şimdi bunu sabitleme kısmına geçelim. Şimdi elimde bulunan parçalar bunlar. Öncelikle bu kapağı buna İran yapıştırıcısıyla yapıştıracağım. Bu yapıştırıcı zaten demire bile yapıştırıyor. Şöyle kenarlarından fazla taşmayacak şekilde bunu yapıştıracağım. Bunu orada hizalayıp altına bir pul takacağım bu çıkmaması için. Daha sonra da montesini yapacağız. Bir test edeceğiz. Ona göre de videomuz son bulacak. Ben bu parçayı evde buldum ama siz pul falan da yerleştirebilirsiniz. Ya da böyle bir plastik kapak falan. Artık nasıl oluyorsa, ne bulursanız evde. Şimdi şu İran yapıştırıcısını hazırlayalım. Evet. Bu kurudu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi içeriden ölçüsünü aldım. Şuraya bir çizik attım. Şu çiziğe göre de bir tane pul yerleştireceğim. Bunu çıkmaması için. Elimde de şöyle bir pul var. Bunu uydurabilirsem buraya uyduracağım.
Evet arkadaşlar, malzememiz kurudu. Taş gibi oldu zaten. Şimdi elimde bulunan başka bir alyanla bunu kilitleme kısmına getiriyorum. Şu anda kilitli. Bunu şöyle buraya monte ediyoruz. Bu kadar basit. Şu anda açıldı. Şu anda kapandı. Şu anda kilitli. Şu anda açık. Bu kilitli olduğunda da ufaktan bir sallanma payı oluyor zaten bunlarda. Şöyle açık. Evet. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served.